Anam gitti, belim gitti, gitti.
Ay Hopicim.
Hopicim de insan hopisini buraya indirir mi? Kız iki adım öteye indirsene.
Ay ne bileyim, Migros'ta 100 liraya 10 paracık görünce heyecanlandım tabii.
Neyse sen de haklısın, kampanya güzel oldu tabii. Allah'tan çorabım kaçmadı. <laughs> Ay.
Şimdi Hopililer Migros'tan 100 lira ve üzeri alışveriş yapıyor, 10 lira değerinde 10 paracık kazanıyor. Siz de Hopinizle tanışın, kazanmaya alışın.
Anam gitti, belim gitti, gitti.
Ay Hopicim.
Hopicim de insan hopisini buraya indirir mi? Kız iki adım öteye indirsene.
Ay ne bileyim, Migros'ta 100 liraya 10 paracık görünce heyecanlandım tabii.
Neyse sen de haklısın, kampanya güzel oldu tabii. Allah'tan çorabım kaçmadı. <laughs> Ay.
Şimdi Hopililer Migros'tan 100 lira ve üzeri alışveriş yapıyor, 10 lira değerinde 10 paracık kazanıyor. Siz de Hopinizle tanışın, kazanmaya alışın.